Arkadaşlar bugün güzel bir video çekmek istiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün benim yeni iş yerime hoş geldiniz. Siz de izleyin arkadaşlar. Benim müşterilerim gelecek. Şimdi arkadaşlar ben bugün şöyle bir şey yapmak istedim. Yeni bir spa açmak istedim. Spa günü. Bugün arkadaşlar spa günü yapmak istedim. Hey ayıcık. Hey. Gofret. Efendim pembiş. Şey arkadaşlar bu benim yardımcım Gofret. Bu da benim ya bu da benim. Yani bu benim neyimdi ya? Unuttum arkadaşlar. Dur neydim de? Neydi arkadaşlar ya dur. Hemen anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu da benim patronum. Ee, pembiş şekerleme. Evet arkadaşlar ben yanlış söylemiştim. Evet arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Ay ben de hemen kasama geçeyim. Bugün galiba birileri spama gelir. Bence de gelir. Ben de o sırada buraya temizliyorum. Ay burada pislik varmış. Hemen bir alayım. Oh. Çöp atayım. Puç. Zaten ölmüştü. Ölüydü. Evet bence gelmeyiz. Evet evet. Merhabalar. Merhabalar. Buyurun. Ne istemiştiniz yani? Spa günümüze hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şey biz bugün bir yere gideceğiz. Yani kuaförler de kapalı bugün. Şey biz buraya gelmek istedik de evet. Tamam. Ne yapmak isterseniz şey ben bir e, banyoya girmek istiyorum. Banyolu bir yere gireceğim. Tabii. Banyolu yerimiz burası. Siz ne istemiştiniz? Şey ben bir bir yerlerime krem sürmesi ve makyaj yapılmasını istiyorum. Tamam. Hayır ben bir de makyaj e, tarak tarmasını istiyorum. Tamam. Şimdi ilk önce sizi halledelim. Siz şöyle oturun. İçecek alırsınız şöyle. Ay çok teşekkürler. İçeceğimi de içeyim. Çok güzelmiş bu içecek. Evet ben de bir banyo yapayım. Üstümü çıkartayım. Yeni bir mayom da var. Mayonuzu giyin hanımefendi. Giydim. Arkadaşlar bu arada bu mayosu yok. Ben şakacıktan giydirmiş gibi yaptım. Evet. Evet mayonuzu giydiniz. Şimdi sizin suyunuzu alayım. Sıcak mı soğuk mu fark etmez. Ilık da olabilir. Evet kıyafetlerinizi bir yere koyun. Kıyafetleriniz şurada dursun. Tamam. Şey benim kremim nerede kaldı? Buyurun ben sizle ilgileneyim. Hey gofret söylesene. Tamam. Evet ben size bir, bir uğur böcekli makyaj yapayım. Çok güzel. Bu makyajı herkes beğeniyor. Hemen yapayım.
Ay çok güzel, çok güzel. Hemen suyu doldurayım. Şöyle. Çok güzel. Wow. Şimdi size bir tane lif alacağım. Lifimiz burada. Burada bir lif var. Bu lif yeni çıktı. Ama biraz dikkatli kullanın. Amerika'dan daha yeni geldim. Tamam. Dukur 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 dukur. Evet, çok eğlenceliymiş. Wow, wow. Bir de saçınızı tarayalım. Bundan sonra saçınızı tarayacağız. Geri koyalım. Benim biraz krem sürün tabii kremimizi. Bu yeni çıktı bu krem. Ellerinize kollarınızı süreyim. Şöyle bir süreyim. Şimdi yüzünüzü eli bir yer, yani gözünüzü kapatın. Burnunuza süreyim. Tamam, her yerinize sürdüm sırtınız. Ay tatile gittiğimizde sırtım çok yanmıştı. Evet, sırtımı da istiyorum. Tamam. Oh çok eğlenceliymiş. Ah ah. Oh şey bir de ben e, bazıları iptal etmek istiyorum. Tabii nasıl isterseniz. Bazıları iptal olsun. Evet, ben manikür istiyorum. Galiba manikür istemiştim. Bilmiyorum. Manikür istiyorum. Tamam. Manikür yapalım size. Bu hem uğur böcekli manikürümüz. Hemen elinizi uzatın. Bir güzel manikürümüzü yapalım. Tamam, yapıyoruz. Wow wow. Aa, biraz soğuklamaya başladı. Gofret Bey, Gofret Bey. Evet, buyurun. Şey bu biraz soğuklaya, soğuklamaya başladı. Oo, çıkma zamanımız gelmişti. Hemen çıkın. Uh, uh. Biraz soğukmuş ama gene de hiç üşümüyorum. Hmm, değişik. Bu su da iyiymiş. Bu suyu hiç üşütmeyen şelalemizden alıyoruz. Şelale mi? O ne nedir? Güzel bir şelale. Hiç üşütmüyor çıkınca. Hmm, hiç üşümüyorum. Havluya da gerek yok şu an. E, normal üşümüyor gibiyim. Evet. Şimdi ben üstümü giyinip geliyorum. Şöyle bir eteğimi yapayım, giyeyim. Şöyle bir eteğimi giyeyim. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Abone olun, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve şimdi şeye devam edelim. Hadi giyeyim şöyle. Ops. Hop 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 hop. Oh. Ay oh.
Evet, giydim. Oo, niye belime kadar geldi ya? Bu eteği biraz daraltmalıyım. Hmm. Evet, şimdi şöyle bir üstümü giyini, giyeyim. Bu üstümü de çok seviyorum ya. Hiç kirlenmiyor. Ama bir kere kirlenmişti, daha zor yıkanmıştı. Olsun. Ama en güçlü bir deterjandan almıştık. Neyse, ben çok abartmayayım bu şeylere. Evet, şimdi hazırım. Şey, ben saçımı taramasını istiyorum. Benim saçıma bir şeyler yapabilir miyiz? Tabii. Güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Bu arada e, bu şekli ver, vereceğiz arkadaşlar. Bu şekli aynısını. Şakacıktan yokmuş olsun. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle bir verelim. Evet. Bir de saç modeli istiyoruz değil mi? Evet. Saç modeli istiyorum. Ama sen de şimdi istiyorum. İlk geldiğimde söylemeyi unutmuştum. Tamam. Bir tarayalım. Spa günü harikaymış. Hem bir de kuaför. Çok güzel. Wow, bu hep size gelelim. Saçımı güzel yapın. Bir de boya yapın. Tamam. Wow, çok güzel oldu. Wow. Ben de suyu temizleyeyim yapayım. Size gelince ben yaparım. Wow, benim işim bitti. Size ee, kaç lira tuttu? Ee, bakayım. Doğru arkadaşım bekleyeceğim. Yok, beklemeyeyim. Arkadaşım bitti mi senin işin? Bitti bitti. Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel olduk. Arkadaşım bak çok güzel olduk. Evet ben de güzel oldum. Arkadaşlar biz güzel olmuş muyuz? Biz güzel olmuş muyuz? Güzel olmuş muyuz arkadaşlar? Yorumları yazın. Evet arkadaşlar yorumları yazın. Arkadaşlar evet spamı beğendiyseniz siz de bazen giyebilirsiniz. Ama arkadaşlar oyun Arkadaşlar bunu önceki için şakacıktan diyorum. Neyse. Evet arkadaşlar bizim spamız çok güzeldi değil mi? Pembe şeker. Evet gofret evet. Şimdi bir de toplayayım. Ben o sırada toplayayım. Sen ilgilen. Tamam. Şuraya, buraya. Şuraya, şu şuraya. Tamam hazır oluyor. Wow, wow, wow. Evet kaç lira tuttu? Hmm. Hmm, bakayım. iki bin lira tuttu. Şey ben size iki bin liramı vereyim. Şöyle çok güzel oldu. Bir hep size geleceğiz. Evet. Evet hadi bay bay. Bay bay görüşürüz. Hadi arabamıza binip gidelim. Evet bun, buradaki baloda en güzel kızlar biz olacağız. Evet evet. Hadi bay bay. Bay bay.
Ah, çok iyi iş çıkardık. Ve çok iyi iş çıkardık. Artık e, şey yapma saatimiz bitti. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bizim işimiz bitti artık. Videomu ben, videomuzu beğendiyseniz abone olun. Like atın ve yorum yapmayı unutmayın. Bye bye. Evet, çok iyi para kazandık. Evet evet. Çok iyi para kazandık. Hadi bay bay arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an video kapanıyor.